Merhaba arkadaşlar. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Merhaba. Çocukken bir tane miniş kutusu yapmıştım. Çok sevmişsiniz. Çok beğenmişsiniz. Annem de hatırlattı. Dedi çok beğenmişler dedi. Ben de aldım ettim altımı. Babam aldı. Bir tane videomuz var. <laughs> Soldan çıkar. Birazdan çekeceğim onu da. Hatchimals. <laughs> Ya çok heyecanlıyım.
Hadi kutuya bak bakalım biraz.
Abone olup ve like atmayı unutmayın bu arada. Atmıyorsanız üzülüyorum. 8 yaş üstüymüş. Ben 8 yaşındayım.
Hı hı.
Surprise inside falan. İçinde sürpriz var falan diyor. Burada 5 yaş üstü diyor. Burada 8 yaş üstü. Neden acaba?
Hadi bakalım açalım o zaman şimdi.
Dur şurada da ne çıkanlar gösteriyor.
Meraklandım ben.
Neyse ben orayı göstermeyeyim. Heyecanınızı almayayım. Şu an ben bir alayım da. Ben bunu süs olarak kullanırım. Süsüm. Buraya süs. Arkadaşlar süs olarak Hatchimals'ın şeylerini kullanabilirsiniz. Bu süs. Nasıl açılıyor şimdi?
Bir bakabilir miyim?
Aha bakabilirsin anne.
Hı.
Yırt anne. Yırt.
Hoppa.
Hoppa bunun altında bir şey var mıydı?
Altında bir şey var Gupse.
Altında ne var buna?
Ha, altındaki 5 yaş, üstündeki 8 yaş. Wow.
Altındaki 5 yaş, üstündeki 8 yaş.
Ne çıktı öyle göster.
Dur dur dur. <laughs> Arkadaşlar bunlar çıktı, çok heyecanlandım. Ben bunu beklemiyordum.
Evet.
Şeyini en son okuyacağım. Bunları en son okuyacağım. Bunları en son okuyacağım.
Açayım mı?
Yok açma anne onları. İlk bunlara bakalım.
Tamam.
Arkadaşlar hadi bakalım. Ne çıktı? Heyecanlandım.
Kağıtlarına bakayım ben.
<laughs> Açtım. Yırtak açtım. Arkadaşlar anne bak. Buradan şey ne bu? Aa, arkadaşlar oturmaç çıktı de.
Taht gibi.
Demek ki bunu oturabiliyormuş.
Demek ki.
Dur şeyi altı gösterelim. Ama o zaman da biz görünmüyoruz. Nasıl yapacağız?
Elinle gösterebilirsin kızım. Göster.
Tam bunlar var işte. Sonra ikinci poşetimizi açalım. Ne? Yine yırtarak açtım. Ne bu? <gasps> Anne içinden şey çıktı. Aga.
Bizimki hangisi oluyor? Üstünde yazıyor mu?
İçinden pony çıktı. Ama ben bunu beklemiyordum. Ben bunu hiç beklemiyordum.
Wow, ikili demek ki bu Gupse.
İki tane çıkıyor anne onun içinden.
Evet.
Arkadaşlar bir de
Bizimki hangisi oluyor? Bak burada vermiş de bir sürü gruplar var ya. Bizimki hangisi?
anne şu bir tane. Aa bizde şu şey var. Bak.
Unicorn Hairstyle. Hairstylist.
Hairstyle gibi bir şey.
Evet.
Arkadaşlar bize hairstyle gibi bir şey var.
Saç stilistleri çıktı bize.
Saç stilistleri. Çok şirin.
Onlar değil mi?
Ha o. Bir tane daha kanadı var. Kanadı da takayım. Kanadı var bir de.
Ha, monte oluyor, demonte oluyor.
Arkadaşlar. Dur bir takayım, göstereceğim.
Merak ettim. Çok güzelmiş.
Ama onlar oturmaz ki yani. Merhaba. Bence mavi ile turuncu hiçbir alakası yok.
Hadi bakalım, belki bunlarla kombin oluyordur.
Dur, daha bitmedi.
Tamam, onu da aç.
Allah! Buradan da anne çıktı arkadaşlar.
Güzelmiş. Bakayım hangisiymiş o? Şu Gupse Rainbow Puzzle.
Rainbow Pencil, ne haber? İyiyim, senden ne haber? Ben de iyiyim.
Bunun ismi neymiş bakalım. Bu hangisi? Bu da şu.
Anladım.
Mr. Jerry Court. Court diye okunuyor herhalde. Mr. Jerry.
Mr. Jerry.
Karıştırayım Mr. Jerry.
Mr. Jerry. <laughs> Neyse ben takayım. Ama anne çok güzel gözüküyor.
İki tane mi? Başka var mı paket?
Yok yok anne, başka paket yok.
Hadi bunu açalım o zaman.
<laughs> Takamadım ben kanadını, bekle.
Paketleri bir yere koyalım.
Annem benden daha heyecanlı.
Evet.
Anne!
800 lira verince heyecanlı oluyorsun. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar annenize sakın söylemeyin. 800 TL.
Hadi açayım mı?
Dur anne, sen kanadını tak, ben açacağım.
Tamam, ben kanadını takayım.
<laughs> Arkadaşlar açıyoruz. Arkadaşlar bu nasıl açılıyor ya? Bu nasıl açılıyor?
Taktım.
Aa, açtım anne. <laughs> Bir şekilde açtım. Aa, kız açtım.
Ver paketleri kaldıralım şöyle.
Açtım. Aldır anneciğim. Küçükten mi başlayalım, büyükten mi?
Hiç fark etmez.
Hangisinden başlayalım? O piti piti yapacağım. O piti piti karamel sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik.
Hadi bakalım.
Küçükten. Gel buraya etimiz. Bu etimiz nasıl açılıyor? Bak sen. Etimiz açılışı var mı burada? Küçük.
Ha, küçük olan bu mu?
Hı hı, küçük olan bu.
İşte böyle ısıtıyorsun.
O zaman biz sıcak suya koyalım.
İşaretli bak şurası var ya Gupsacığım.
Hı hı.
Oraya, burayı ısıttıktan sonra buraya bastırıyorsun, oradan açılıyor.
Hı hı, açıyoruz. Anne biz sıcak suyla yapalım mı bunu?
Hayır anneciğim. Vücut ısısıyla ısınıyor.
Zor. <laughs> Arkadaşlar biz bunu kırıp devam edelim mi?
Olur. Hop.
Arkadaşlar <laughs> 2 dakikada annemin gücüyle açıldı da ben neden açamadım acaba?
Hemen açıldı yani. Anne gücü lazımmış demek ki.
Evet, anne sevgisi lazım arkadaşlar. 800 TL verince açıyor insan. Dur şeylerimi buraya koyalım.
Kaç tane çıktı?
3.
Ha, iyi sevdim ben bunları.
Anne çok şirinler.
Minnacık, çok güzel.
Bir tanesi mavi, iki tanesi. Anne sen şu.
Eflatun.
Şuna ikiz.
Kız minnacık ya bunlar.
Buna ikiz sanırım anne.
Evet. Nasıl yapmışlar bunları? Küçücük minnacık.
<laughs> Minnacık. Benim böyle bir oyuncağım var, sonra kayboldu.
Evet. Ama çok en küçükleri bunlar oldu bence şu an.
Şu an ailemizi bir koyabilir miyiz? Evet, Style ailesi geliyor.
Şöyle gösterelim.
Miniklerimiz de burada. Minik.
Evet.
Ama <laughs> yapanlar, siz bunu nasıl yaptınız? Minnacıklar bu mu?
Hadi bakalım büyük paketten ne çıkacak?
Hadi bakalım büyük paket. Hadi büyük paketten de eller çıkar.
Evet.
Çünkü ben öyle.
Aa Gupse, burada da bir şey var. Yok, burada bir şey yokmuş daha.
Ne var? Heyecanlandım bir an ya.
Evet.
Ama değer. <laughs> Değer arkadaşlar, söyleyeyim.
Göster istersen paketi.
Anne şöyle bir paketi var.
Evet bak.
Ben
Buradan çıkacak. Evet.
arkadaşlar nasıl yapıyor göstereyim mi? Pat.
Hadi aç bakalım.
Diye açtım. Bir de şuradan pat <laughs> diye açtım. Başka yerden var mı? Yok.
Bak Gupse, buradan da kapı gibi bir şey var.
Arkadaşlar bir tane içecek çıktı. Anne bak.
Hı hı.
İçecek çıktı. Neden şey turuncu? Yok, buradan sadece içecek çıktı. Buradan ne çıktı? Buradan bir şey çıkmadı.
Kapı bak Gupseciğim. Anladın mı? Yavaş, eline dikkat et.
Ne, sen biraz...
Sen şunu tut.
Arkadaşlar nasıl açayım ben?
Telefonu ayarla. Yasla. Evet, anne gücü.
Anne gücü.
Bismillah.
Anne.
Wait.
O kadar 800 verdin.
Aha.
Nasıl açamıyorsun?
Açmam lazım.
<laughs> Anne 800. Evet.
Evet.
Aa, burada da bir şey var. Karşımıza anne değmiş ha. Çok bölüm var.
Bundan küçük küçük şeyler çıktı.
Değdi bence ama yani.
Bak bakalım burada ne varmış.
İnşallah buna değer. Burada bile küçücük.
Bu hayal kırıklığı oldu benim için. Çok üzgünüm.
<laughs> Ne?
Koskoca paketin içinden çıkan şeye bakar mısınız?
<laughs>
I am sorry yani. Bunu ev olarak mı kullanacağız? Ne yapacağız biz?
Bak şöyle olacak arkadaşlar. Ben monte edip geliyorum. Arkadaşlar anladık.
Evet, burada vermişler. İçine yerleştiriyorsun.
Talimatımız nasıl? Talimatımız nasıl? Ha, burada sıkıntı mı var?
Evet.
Sıkıntı mı?
Şu var. Ha, şunlar var Gupseciğim. Bak böyle stickerlar var. Bunlarla de şey yapıyorsunuz. Restore ediyorsunuz. Dizayn ediyorsunuz daha doğrusu.
Bizim ailemiz çok şirin. Arkadaşlar ailemize bakın. Minnacık. Minnacık bir ailemiz var. Anne bunu şuraya.
Bak.
Tamam.
Şurada onu açıyorsun.
Nasıl yapacağımı biliyorum. Ben nasıl yapacağım?
Ha, üst katta böyle oturuyorlar. Aşağı katta koltuk var falan.
Ayna varmış şurada.
Ben buraya şey koydum. <laughs> Ayna yok bizde.
Ha işte kafana göre takıl.
Arkadaşlar biz bunu takıp mı yoksa yapalım yoksa?
Öyle olabilir. Şöyle durdurayım o zaman ben.
Arkadaşlar dizayn ettik. Gördüğünüz gibi bu şekilde.
Şöyle yakınlaştıralım.
Evet, burada uyuyor abimiz. Burada yemek falan yapıyor. Nasıl? Ne yemek? Yemekte ne var? Şurada abla kardeş oyun oynuyorlar. Şurada da kardeş kardeşe oyun oynuyorlar. Şimdi arkadaşlar burayı boşaltalım. Hazırsanız videoya like atın. Like atın, ben de döndürüyorum.
<laughs>
<laughs>
Kaldıralım.
Ve bir daha düzeltelim.
Evet, stickerlarla böyle kafanıza göre dizayn edebilirsiniz.
Ben şöyle bir çıkarayım da hepsini sonra.
Göster bakalım.
Arkadaşlar böyle bir dizaynımız var. Ben şöyle yapıyorum.
Koltuk üstü.
Arkadaşımız şöyle baksın pencereye. Tersi düz umurumda değil. Şuraya sandalyemi koyuyorum. Aslında sandalye üstte mi koyacak dersen?
Olabilir.
Üste koyalım. İçeceğimiz. İçeceği nasıl koyacağım ben ters?
Ters koyma.
Yok ters. Bana ters. <laughs> Evet arkadaşlar bu şekilde gözüküyor.
Ha, anladım.
Şimdi kapatalım.
Bunları da bir ayağa kaldıralım. Değil mi?
Evet.
Yatmasını.
<laughs> Bütün gün yatmayın, ödeviniz var. Dış dizaynımız da böyle arkadaşlar.
Evet. Açıp kapatabiliyorsunuz. Ev gibi.
Anne bundan bence kumbara da olur ha. Şuradan atarsın.
Ama biraz dolunca buradan taşar.
Taşsın işte, bana para gelir. Sihir sanarım ben de. Burada arkadaşlar sihir diye bir şey yok. <laughs> İnanmayın o YouTube'lara.
Yani bitti mi artık?
Ben nasıl? Arkadaşlar. Tek bir şey söyleyeceğim, sonra kapatacağız.
Evet.
<laughs> Söyleyeceğim şey şu. Bu kutu çok güzelmiş. Bence 800 TL değdi. Yorum lütfen kanalıma abone olun. Görüşürüz. Evet. Annem de görüşürüz diyor.
Görüşürüz.